Yapacak ve akabinde e, birliğiyle beraber arttığı için evden sağ çıkan komşular, akrabalar da olay yerine geldiler.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yerlere vur. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yerlere vur. Coşkun.
Sessiz olalım ve yere çökelim. Cihazlarımız hassas olduğu için sizin konuşmalarınızı veyahut hareketlerinizi algılayabilir. Sizden ricamız olduğunuz yere çökün ve sessiz şekilde bekleyin.
Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yerlere vur. Mücahit abi! Neredesin? Orada lütfen kurtarın onu ya! Mücahit abi!
Benim akrabam. Ceset torbası orada çıkıyor. Çekilin mi? Benim akrabam var ya. Yaptıkları ayıp. Ya yapmayın ya. Benim akrabalarım orada. Çekilin sene ya. Ya ben diyorum çekilin. Kurbanın olayım. Ben de gireyim ya. Ay bak ceset çıkıyor. Ceset ceset. O kim ya? O kimin akrabası?
Annem dışarıda kaldı anne.
Benim anam babam orada ya. Bir çekilin, işinizi yapın sana. Bizi niye tutuyorsunuz ya?
Bugün Bayburt'ta bir masa başı tatbikatı ve akabinde işte görmüş olduğunuz alanda beş nokta sekiz megawatt gücünde bir deprem tatbikatı icra ettik. Gerçeğini aratmayan bir tatbikat oldu. yirmi üç grubumuz yerelde bir birinci seviye bir depremdi. İhbar üzerine tüm gruplarımız valimizin başkanlığında içeride toplandık ve müdahaleye başladık. Senaryo içinde yangın, deprem, yaralılar, ölüler vardı. Kızılay'ımız yine yani her zaman olduğu gibi yerini aldı. Çayımızı, çorbamızı hazırladı. Gerçeğini aratmayan bir tatbikat oldu. İnşallah hep böyle tatbikatlarla, eğitimlerle devam ederiz. Allah'ım inşallah büyük bir felaket vermez. Büyük bir felaket zaten yaşadık bildiğiniz gibi. Allah'ım beterinden korusun diyorum.